11 Nisan Dünya Parkinson Günü. Özellikle şöyle bir haber vardı. İleri yaş birinci derecede akrabalarda işte neler koşullar daha erken yaşlarda aslında sinyalini veriyor diye. Hem nedir bilmeyenlere de anlatalım. Hem de nasıl sinyaller veriyor, bilim bize artık bugün Parkinson'la ilgili neler söylüyor, ne diyebiliriz?
Şimdi ben günleri seviyorum. Yani böyle her güne bir anlam verilmesi, farkındalık adına, ama o günlerin böyle bir insanı korkutucu bir travmatik şey sürüklemesinden de rahatsız oluyorum.
Farkındalık adına.
Yaşlanan toplumlarda Parkinson hastalarının sayısı artacak. Ama Parkinson'da, Alzheimer'da yaşlılık hastalıkları esas olarak. Tamam, doğru.
Hı hı.
Fakat vücudu erken yaşlanan, genleri nedeniyle bu yöndeki yaşlanma süresi zaten hızlı gelişeceği bilinen kişilerde tabii ki Parkinson 50, 55'te, 60'ta da çıkabiliyor. Bizim Parkinson hakkında bilinçli olmamız da bu nedenle önemli. Ve bu nedenle Parkinson gününün bir önemi var. Eğer düşünce zincirinizde yavaşlamak kadar hareketinizde de bir yavaşlama meydana gelmişse, yani eskiden böyle geniş geniş attığınız adımları artık ölçerek, biçerek ve daha dikkatli, farkında olmadan atmaya başladıysanız, yani yavaşladıysanız, bu yavaşlığı eğer ellerinizde titreme, biraz daha ileri gidelim, böyle para sayma gibi bir hareket elinizde olmaya başlamışsa bunlar Parkinson işaretleri.
Evet.
Ama Parkinson sadece bununla sınırlı değil. Önemli olan burada bu işaretleri beklemek yerine özellikle ileri yaşlardan sonra, hele hele 60'lı yaşlardan sonra bakım onarım sisteminizi faaliyete geçirmeniz lazım. Ömür bir at, aklımız o ata binen binici. O atı nasıl kullanacağımız bizim sağlık bilgimize ve sağlık bilincimize bağlı. Onun için hayatımız bizim elimizde diye programı yapıyoruz zaten. Burada önemli olan şey şu. Bu fabrikasyon check-up'lardan paçamızı kurtarıp, ticari check-up'lardan paçamızı kurtarıp 50 yaş virajını, 60 yaş virajını, 70 yaş virajını, bunlar önemli virajlar. Dönerken eğer o yaş virajlarının muhtemel sorunlarına karşı dikkatli bir denetimden geçersek ve o denetimlerin işaretlerini yıllık sağlık kontrollerimizde risk analizi şeklinde değerlendirtebilirsek zaten bir Parkinson'u, zaten bir Alzheimer'ı, zaten bir diyabeti, zaten bir kalp damar hastalığını, zaten bir hatta kanseri vaktinden önce daha tomurcuklanmışken, meyvesini vermeden çiçek halindeyken, hatta bazen tohum halindeyken meydana yakalamamız mümkün. Yani yaşlılık araştırmaları bilimi bunun için çok önemli. Ve bu bilimin içinde takımın nöroloğu da var, psikiyatristi de var, metabolizması de var, dahiliyesi de var, kardiyoloğu da var, endokrinoloğu da var. Bu ekip sizi iyi yaşlanma yolculuğunda muhakkak ki bir noktaya taşıyacak. Burada risk şu.
Uzatıyorum ama önemli. Eğer siz yaşlanma sürecini sadece Alzheimer'dan korunmak olarak algılarsanız paçanızı kalp damar hastalığına kaptırabilirsiniz. Benim kalbim sağlam olsun, gerisi önemsiz derseniz bir gün kendinizi unutkan bir Alzheimer unutkanlığı içinde <laughs> bulabilirsiniz. Dikkatli olmanız lazım.